Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenskiy, Rus güçlerinin Ukrayna'daki bir tren istasyonuna düzenlediği saldırıda yirmi iki kişinin hayatını kaybettiğini, çok sayıda kişinin de yaralandığını belirtti. Zelenskiy, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yaptığı video konferans konuşmasında, Rus güçlerince atılan roketlerin, ülkenin doğusunda bulunan Chaplyne kasabasındaki istasyonda bir trene isabet ettiğini söyledi. Vagonlardan dördünün alev aldığını aktaran Zelenskiy, Chaplyne bugün bizim acımız. Şu an itibariyle yirmi iki kişi hayatını kaybetti. Her gün böyle yaşıyoruz. Rusya Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu toplantısına böyle hazırlandı. Ukrayna, Rusya'ya yaptığı her şeyin sorumluluğunu alacak, ifadelerini kullandı. Zelenskiy ayrıca, şüphesiz işgalcileri topraklarımızdan çıkaracağız, özgür Ukrayna'mızda bu kötülüğün hiçbir izi kalmayacak, dedi. Zelenskiy, kurtarma ekiplerinin çalışmalarına devam ettiğini, ölü sayısının artabileceğini kaydetti. Reuters'ın haberine göre, Rusya Savunma Bakanlığı yorum talebine henüz yanıt vermedi. Kiev yönetimi, Rus güçlerinin Ukrayna'nın otuz birinci Bağımsızlık Günü'nü Ukrayna'ya saldırılar düzenleyebileceği uyarısında bulunmuştu. Rus güçlerinin saldırı düzenleyebileceği endişesiyle, Kiev'de yirmi iki ve yirmi beş Ağustos tarihlerinde geniş katılımlı halka açık kutlama, toplantı ve gösteriler yasaklandı. Rus saldırısı olabileceği yönündeki uyarılara rağmen, çok sayıda Ukraynalı, savaşta ele geçirilen Rus zırhlılarının sergilendiği Kiev'deki Kreşatik Caddesi'ne geldi. Biden'ın, yaklaşık üç milyar dolarlık bir Amerika Birleşik Devletleri askeri yardım paketini görüşmek üzere, Perşembe günü Zelenski'yi araması bekleniyor. Biden, hava savunma sistemleri, topçu ve mühimmat içerecek olan, bugüne kadarki en büyük güvenlik yardım dilimimizi duyurmaktan gurur duyduğunu söyledi. Pentagon, Ocak iki bin yirmi birden bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya on üç virgül beş milyar dolardan fazla güvenlik yardımı taahhüt ettiğini söyledi. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.